Merhaba arkadaşlar. Ee, söz verdiğim gibi bugün sizlere bu osilasyon cihazı yani titreşim aleti üzerinde yapabileceğiniz karın, bacak ve popo sıkılaştırıcı hareketleri göstereceğim. Ondan önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, böyle bir uzaktan kumandanız varsa uzaktan kumandayla çalışmanız daha iyi olur. Ee, cihazımızı çalıştırıyoruz. Bir saniye açıyorum. Cihazımız çalışıyor. Benim cihazımda yüze kadar kademeli titreşim şeyi var. O nedenle ben bunda otuza kadar olanını kullanıyorum. Yani çok fazla titreşim kullanmanıza gerek yok. Ve bunu yapmadan önce size tavsiyem biraz ısınmanız. Yani en az beş dakika boyunca bunun üzerinde titreşim hareketleri yapabilirsiniz. Yani bu şekilde durup, bakın ben bunu otuza ayarladım şu anda. Yani bu şekilde durup biraz vücudu ısınmadan, ısıtmadan kesinlikle bu hareketleri yapmayın. İlk hareketimiz dizlerimizi bir hayli büküp şöyle hafif sandalyeye oturur gibi. Böyle bir aparatınız varsa elleri de buna eşlik edebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde kollara. Ee, bir dakika boyunca bunu yapıyoruz ilk etapta. Eğer zor gelirse arada bir hafif yukarıya gelip tekrar oturabilirsiniz. İkinci hareketimiz ise bunun üzerinde ayaklarımızı hafif şöyle V şekli olacak şekilde dışarıya açıyoruz ve squat hareketimizi yapıyoruz. Şu şekilde oturup, ister eliniz burada olur, ister elleriniz burada olur, isterseniz yanlarda tutarsınız. O tamamen size kalmış. Bunu yapıyoruz. Yine bu bir dakika boyunca yapıyoruz. Eğer bir dakika dayanamazsanız dayanabildiğiniz kadar yapın arkadaşlar. Bu şekilde. Bir sonraki hareketimizde ayağımızı ortaya koyuyoruz. Diğer ayağımız yanda. Şu şekilde topuklar dışarı gelecek şekilde. Karnımızı sıkıyoruz ki denge merkezimiz değişmesin. Dışarı açabildiğiniz kadar ister bir kere yapın, isterseniz bir iki şeklinde yapın. Bu şekilde bunu fazla yapamazsınız. Arada bir dinlenebilirsiniz ama ayağınızı koymayın. Şu şekilde tutun. Ondan sonra tekrar. Yine diğer tarafta da aynı şekilde yapacaksınız. Yine ayak böyle. Bakın denge merkezinde değişiyor. Karnımızı sıkı tutuyoruz. Bu şekilde. Tamam. Diğer bir hareketimiz ama bu çok zor bir hareket. Hani bunu yapamazsanız kendinizi de çok fazla zorlamayın. Yine ortada duruyoruz. Ayağımızı arkaya attık. Dizimizi kırdık. Benim ayağım kaydığı için çoraptan dolayı bu şekilde. Biraz kaymayan çorap giymek çok daha iyi olur. İsterseniz hareketi biraz zorlaştırıp bunu böyle de yapabilirsiniz. Çoraplarım kayıyor. Diğer bir hareketimiz de bu.
Bu e, squat ise tamamen opsiyonel, yani dizlerinde sorun olan arkadaşlara kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şimdi şu şekilde yine oturuyoruz, duruyoruz, kalkıyoruz. Bir dahaki de oturduğumuzda ayak uçlarımızda yükseliyoruz, kalkıyoruz. Tekrar ayak uçlarımızda ayaklarımızı yere koyuyoruz. Kalktık, durduk, ayak uçlarımızda yükseliyoruz. Tek. Evet arkadaşlar, şimdi karın hareketlerini göstereceğim. Karnımızı tamamen sıkıyoruz. Ayak topuklarımız makinenin üzerinde sabit. Ellerimiz şöyle arkada. Kürek kemiklerimizin üzerinde kalkıyoruz. Ellerle ittirmeden bakın. Sadece karın gücüyle kalkıyorsunuz. Daha sonra ikinci hareketimiz e, şu şekilde ayağınızı koyabilirsiniz. İster bu tarafa, isterseniz şu şekilde bu tarafa, ama kollarla değil, vücutla dönüyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde dönüyoruz. Bunları e, sürekli olarak bir dakika boyunca bu şekilde bu hareketi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer bir hareketimiz, bu tamamen popo sıkılaştırıcı bir hareket arkadaşlar. Ayak topuklarımızı şimdi indiriyoruz yere, ayaklarımızı koyduk. Güzelce ayaklarınızı şöyle bir yerleştirin. Karnınızı içeriye çekiyorsunuz. Elleriniz yanda olabilir, burada olabilir, matı tutabilirsiniz. Kalkıyoruz. İniyoruz. Tam yatmadan kalkıyoruz. İniyoruz. Bu şekilde kalkıyoruz. Tamam. Diğer bir hareketimiz ise şu şekilde duruyoruz. Kollar hafif kırık. Bacaklar doksan derece. Karnımızı sıkıyoruz. Ayağımızı yukarıya kaldırıyoruz ve hep yukarıda. Arkaya. Arkaya. Bu şekilde. Bunu bir dakika yaptıktan sonra şu şekilde de diğer hareketi yapabilirsiniz. Hiç kesmeden, ayağınızı hiç yere koymadan direkt bu hareketle devam edin. Ondan sonraki hareket ise kaldırıyoruz. Ayağımızı yere vuruyoruz. Tekrar kaldırıyoruz. Bu tarafa çektik, kaldırdık. Bu tarafa koyduk, çektik, kaldırdık. Bu tarafa koyduk. Bunlar arka bacak sıkılaştırıcı hareketler arkadaşlar.